Arkası yarın.
Hasret Şarkısı İkinci Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Seçkin Başkan. Senaryo Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Kayıt Montaj Didem Türkmen. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Kocası tarafından terk edilen Gülistan, oturduğu evden de atılınca üç aylık bebeğini cami avlusuna bırakarak deniz kenarına gider. Tam intihar edecekken balıkçı Hasan tarafından kurtarılır. Hasan genç kadını evine götürür. Aynı saatlerde terk edilen bebeği cami imamı Emin Hoca bulur ve karakola götürür. Karakolda Ayşe adını koyduğu bebeği çocuk esirgeme kurumuna teslim eder. Öte yandan ünlü tekstilci Fazıl Çağlayan'la karısı Feride Çağlayan'ın çocuğu olmamaktadır. Yapılan son tahlillerde doktor tıbben çocuk sahibi olamayacağını söyleyince zengin karı koca bir evlatlık almaya karar verirler.
Doktor ne dedi Fazıl? Bize evlatlık bir çocuk bulacak mı?
Hemen ilgileneceğini söyledi. Şöyle minik bir bebek alırsak onu istediğimiz gibi yetiştiririz, öyle değil mi canım?
Yetiştiririz tabii. Yatak odasının yanındaki odayı onun için ayıracağım. Yarın sabah da alışverişe çıkacağım. Çok güzel bir bebek odası hazırlayacağım kızımız için. Bir dediğini iki etmeyeceğim. Canımdan çok seveceğim onu.
Seni böyle mutlu görmek beni öyle sevindiriyor ki karıcığım.
Telefon. Doktor olabilir.
Tamam, sakin ol hayatım, şimdi bakarım. Alo?
Fazıl, dostum müjdemi isterim.
Doktor, yoksa...
Tam size uygun bir bebek buldum Fazıl. Henüz iki ya da üç aylık bir kız çocuğu.
Harika. Peki kimin nesiymiş çocuk?
Bilinmiyor, terk edilmiş, kimi kimsesi belli değil. Çocuk esirgeme kurumunun kreşinde şu anda. Annesi bir cami avlusuna terk etmiş. İstersen karını al, hemen çocuğu gidip görelim. Kurumun müdürü ahbabım olur.
Dur bir dakika, Feride'ye sorayım. Karıcığım, Doktor Orhan bir bebek bulmuş. İstiyorsanız gelin diyor. Hazırsan eğer gidelim.
Hazırsan ne demek? Söyle doktora, hemen geliyoruz.
Tamam doktor, bekle biz geliyoruz.
Tamam.
Doktor, bebeğin kimsesi olmadığından eminsin değil mi?
Eminim tabii. Yani çocuğun mutlaka bir annesi vardır ama meydanda yok. Çocuğu cami avlusuna bırakıp gittiği için kim olduğu bilinmiyor. Bu da çocuğun kimsesiz olduğunu gösterir.
Bu çok önemli doktor. Yani çocuğun anası babası belliyse sonradan ortaya çıkıp bizden çocuğu isteyebilirler.
Sanmıyorum. Çünkü bebeğin üzerinde en ufak bir belge bile yok. Sadece kundağın içinde bir madalyon varmış.
Madalyon mu? Nasıl bir şeymiş?
Hani şu işportada satılan cinsten ucuz bir madalyon. İçinde bir manzara resmi var. Öylesine takmışlar çocuğun boynuna.
Peki çocuk ne zamandan beri esirgeme kurumunda?
Dünden beri zaten anası çocuğu dün sabah bırakmış cami avlusuna. Caminin imamı da çocuğu bulunca karakola götürmüş. Karakolda hemen buraya çocuk esirgeme kurumuna sevk etmiş.
Doktor, çocuğu beğenirsek onu nasıl evlatlık olarak alabiliriz? Formaliteler çok uzun sürer mi?
Yok canım, kısa zamanda hallederiz o işi. Yeter ki siz beğenip karar verin.
Bebeğin adı var mı?
Var tabii. Karakolda ona Ayşe adını koymuşlar. Ama isterseniz siz de...
Aa, yo yo, değiştirmeye gerek yok. Ayşe adını hep sevmişimdir. Fazıl, nüfusa da öyle yazdıralım, olur mu kocacığım?
Olur sevgilim. Ayşe Çağlayan.
İşte müdür hanımın odası burası. Gelin. Merhaba.
Oo Orhan Bey, buyurun, hoş geldiniz.
Nermin Hanım, size sözünü ettiğim aile. Fazıl ve Feride Çağlayan.
Aman efendim, tanıştırmaya ne gerek var? Meşhur Çağlayan ailesini medyadan yakinen tanıyoruz. Buyurun efendim, oturunuz.
<laughs> Teşekkür ederiz müdür hanım.
Efendim, e, geliş sebebimiz malum.
Biliyorum, Orhan Bey söyledi. Evlatlık bir bebek arıyormuşsunuz. Yasal işlemler fazla zor değil. Bir hafta içinde biter. Önemli olan bebeği beğenmeniz. Eğer beğenmezseniz daha bir sürü çocuk var. Hepsi de kendileri için açılacak sıcacık kapıları bekliyor. Onlar öyle günahsız, öyle temizler ki.
Şey, şu bebeği bir an önce görmek için sabırsızlanıyorum. Mümkün mü acaba?
Tabii hanımefendi, buyurun gidelim. İşte Ayşe bu.
Aman ne tatlı, ne güzel şeymiş. Ay şuna bak Fazıl. Bizi görünce ağlaması kesildi, gülmeye başladı. Sanki bizi tanımış gibi. Ne şeker şey değil mi?
Evet, çok güzel bir çocuk Feride.
Tamam Fazıl, bu bebeği beğendim, sevdim. Bu bizim kızımız olsun. Müdür hanım lütfen ne gerekiyorsa yapalım.
Olur, bir dilekçe yazacaksınız. Doktorunuz da bebeğinizin olamayacağına dair resmi bir rapor verirse bir hafta içinde küçük Ayşe sizin kızınız olur.
Harika. Hemen gidip bebeğimizin odasını hazırlayalım Fazıl.
Tamam, açıyorum.
Heh.
Selamünaleyküm. Al bakalım şu balıkları Hayriye.
Allah kazancını artırsın Hasan. Bugün de nafakamızı çıkarmışsın.
İşte ancak kendi yiyeceğimiz kadar yakalayabildim Hayriye. Mübarek balıklar sanki Marmara'yı terk etmiş. <laughs> Ee, Gülistan bacı nerede, yok mu?
Uyuyor. Yaşadığı hayat zavallıyı çok yormuş Hasan. Uyandırmaya kıyamadım.
Boş ver, bırak uyusun. Hakan nerede?
İçeride dersini çalışıyor.
Vay koçum benim. <laughs> Ders mi çalışıyorsun ha?
Evet babacığım.
Aferin.
Aa, biraz yavaş konuş Hasan. Kadıncağızı uyandıracaksın. Maşallah sesin top gümbürtüsü gibi çıkıyor.
Tamam tamam.
Sen üstünü değiş, ben de çayı demleyeyim. Size şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra Gülistan'ı da uyandırırız.
Hayriye, Gülistan bacıyı konuşturabildin mi? Hayat hikayesini filan anlattı mı?
Hayır. Belki hayatında utanılacak taraflar vardır diye ben de anlatsın diye üstelemedim zavallıyı.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. Hem öğrensek bile ne olacak ki? Zavallının teki işte. Kim bilir ne canına tak etti ki intihara kalkıştı.
Evet, kızımız için bir sürü giysi aldık Fazıl'cığım. Şimdi de oyuncaklar alalım ona. Şuraya bak, ne harika oyuncaklar var. Ne dersin, hangisini alalım? Ayşe hangisinden hoşlanır?
<laughs> Feride, Ayşe daha üç aylık bebek. Oyuncağın iyisinden kötüsünden anlayacak yaşta değil ki canım. Hele biraz büyüsün de öyle alırız.
Öyle şey olur mu? Lütfen heyecanımı frenleme Fazıl. Kızım için bütün oyuncaklardan birer tane alacağım.
Hepsinden mi?
Evet, hepsinden. Odasını oyuncakla dolduracağım yavrumu.
İlahi Feride, ömür kadınsın.
İşlemler nasıl gidiyor? Ayşe'yi ne zaman evlatlık olarak alacağız?
Bugün avukatla konuştum sevgilim. Birkaç güne kadar her şey bitecekmiş. En geç hafta sonu Ayşe bizim kızımız olacak.
Ah, bizim kızımız dedi. Ne güzel söyledin. Bizim kızımız. Bizim yavrumuz, evladımız.
Evet öyle. Ayşe'ye hep o gözle bakacağız hanım. Asla onu evlatlık aldığımızı hatırlamayacağız.
Ayşe'nin eve gelmesini, onu kollarıma almayı dört gözle bekliyorum Fazıl.
Sabret hayatım. Çoğu gitti, azı kaldı. Yıllar yılı evlat hasretiyle yanıp tutuştuğunu biliyorum. Ama bir iki gün daha sabret.
Anne biliyor musun? Gülistan abla sabaha kadar uykusunda konuştu durdu.
Olur mu öyle şey? Sana öyle gelmiştir oğlum.
Yok vallahi hem inledi hem konuştu. Kızım, gülüm, bebeğim diye sayıkladı.
Ne? Kızım bebeğim mi dedi?
Evet.
Amanın bir de çocuğu mu var bu zavallının? Her neyse hastaydı ya, zavallı ateşlendiyse ateşin tesiriyle sayıklamış olabilir. Hadi elini yüzünü yıka da kahvaltını yap, okula geç kalacaksın.
Babam nerede?
Sabah erken kalktı, balığa gitti.
Gülistan ablayı uyandırayım mı anne?
Bırak uyusun zavallı. Anlaşılan çok zor günler geçirmiş.
Bayağı uyumuşum. Kusura bakma Hayriye abla, uyandırsaydın ya.
Ah, çok derin uyuyordun. Uyandırmaya kıyamadım kızım. Bir bardak çay daha koyayım mı?
Eline sağlık, çok güzel demlemişsin. Olur, bir bardak daha rica edeyim.
Şimdi koyarım. Bugün biraz daha iyisin ya.
Allah'a şükür daha iyiciyim abla. Seninle Hasan abinin sayesinde. Sizler de olmasaydınız ben ne yapardım bilmiyorum.
Aa, biz ne yaptık ki kızım? Her şey Allah'tandır. Biz sadece vesile olduk.
O gün Allah Hasan abiyi deniz kenarında karşıma çıkarmasaydı ben suya atlayıp canıma kıyacaktım.
Boş ver, geçmişi düşünme artık. Olan olmuş. Bundan sonrasına bak. Al kızım çayını.
Sağ ol Hayriye abla.
Senin bir yavrun var mıydı Gülistan? Helal kızım, helal. E, iyi misin?
Evet, evet iyiyim abla. Yok bir şeyim.
Allah boğazına mı kaçtı yoksa?
Evet.
Neyse. Sana bir şey sormuştum. Evladın var mı senin?
Yo, o da nereden çıktı?
Şey, gece gül bebeğim diye sayıklamışsın da. Hakan söyledi, o duymuş.
Aa, yok, bebeğim falan yok. Gece bir ara ateşlenmiştim. Kötü rüyalar görmüştüm.
Varsa söyle kızım, bizim için bir mahsuru yok. Ne var bunda? Her kadının bir çocuğu olur.
Ha, söyledim ya abla, benim çocuğum falan yok.
Neyse, üzülme. Her şey düzelir. Dua et. Yüce Allah'a sığın.
Hep dua ediyorum abla. Zaten hala ayakta duruyorsam Allah'a olan inancım sayesindedir.
Ama yine de bir hata yapıyor, az kalsın canına kıyıyordun, öyle değil mi?
Evet, ama o zaman çok çaresizdim abla. Sığınacak ne bir evim, tutunacak ne bir dalım vardı. Karşıma hep kötü niyetli insanlar çıkmıştı. Ben onlardan iş istediğimde onlar benden başka şeyler istemişlerdi. O zaman bittiğimi, tükendiğimi anladım ve ölümü kurtuluş olarak seçtim. Ama şimdi çok pişmanım.
Ne yapacaksın kızım? Toplumda iyi de var, kötü de. Önemli olan seçimini yapabilmek. İyi ile kötüyü birbirinden ayırt edebilmek.
Allah iyi ki Hasan abiyle sizleri karşıma çıkarttı. Yeniden yaşama umuduyla doldum.
Yaşamak hele çaresiz insan için çok zordur kızım. Bilirim. Biz de görüyorsun işte fukara, yoksul insanlarız. Kimi zaman aç yattığımız bile olmuştur. Ama ne olursa olsun yaşamak güzel şey. Burayı kendi evin gibi bil. İstediğin kadar kalabilirsin.
Sağ ol Hayriye abla.
Ama uzun boylu kalıp sizlere yük olmak istemem. Biraz daha kendimi toparladıktan sonra bir iş bulup çalışmaya başlayacağım.
E, çalışmak iyi bir şey tabii. Hem oyalanırsın hem de başına gelenleri unutursun. Ama çalışmayı bize yük olduğun için düşünme. Senin ağırlığın ne ki? Alt tarafı masaya bir tabak daha fazla koyuyoruz. Allah ne verdiyse sen de bizimle birlikte yiyorsun.
Allah razı olsun abla. Ama ölünceye kadar yanınızda kalamam. Ben koca kadınım. Ayaklarımın üzerinde durmasını öğrenmem lazım artık.
Neyse neyse, hele bir toparlan sonra iş ararsın. Kızma ama bir şey soracağım sana.
Buyur sor abla.
Anladığım kadarıyla senin hayatında bir sır var. Bunu ne bizim ne de bir başkasının öğrenmesini istemiyorsun. Haklı mıyım?
<laughs> Ne olur ablacığım. Beni kabul edecekseniz böyle kabul edin. Daha fazla bir şey sormayın. Yalnız şunu söyleyeyim. Ben temiz ve iffetli bir insanım. Eğer bazı şeyleri saklıyorsam bunu gururum için yaptığımı bilin yeter.
Peki kızım. Sakladığın sır neyse ona saygı duyuyorum.
Evet, işte bebeğiniz Feride Hanım. Ayşe artık sizin çocuğunuz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sağ olun, sağ olun efendim. Ayşe'yi kucağıma alabilir miyim?
Tabii buyurun, söyledim ya, o artık sizin.
Kızına istediğin gibi sarılabilirsin karıcığım. Ayşe artık bizim çocuğumuz. Bizim soyadımızı taşıyor. O bir çağlayan.
Yavrum, bebeğim, canım benim. Yıllarca senin hasretinle yaşadım ben. Ama şimdi artık hayallerim gerçek oldu. Ayşe, Ayşem benim yavrum.
Ayşe her ne kadar sokağa bırakılmışsa da çok şanslı bir bebekmiş doğrusu. Sizin yanınızda istikbalinin çok güzel olacağından eminim. Kim bilir nasıl bir hayatın içinden geldi yavrucak.
Şey, size sormak istediğim bir şey var müdür hanım.
Buyurun hanımefendi.
Ayşe'yi kim, nerede ve nasıl bulmuş biliyor musunuz?
Ha, bırakan her kimse onu bir cami avlusuna bırakmış. Bildiğim kadarıyla bulan da cami hocasıymış. O da almış doğru karakola götürmüş.
Ayşe'nin ileride bir gün annesi veya babası çıkabilir mi ortaya?
Ah, sanmıyorum Feride Hanım. Çünkü çocukla ilgili en ufak bir evrak bile yok. Birileri ortaya çıksa da önce bebeğin kendilerine ait olduğunu ispat etmeleri gerekir. Sonra o anne ya da babanın yaptığı alenen suçtur. Adama sorarlar neden terk ettin küçücük bir bebeği cami avlusuna diye.
<laughs> Öyle ya, sen el kadar yavruyu soğuk bir havada sokağa at, sonra her şey düzelince yavrumu isterim de. Öyle şey olur mu?
Siz hiç kafanızı takmayın böyle şeylere Feride Hanım. Şu andan itibaren yasal olarak Ayşe'nin anne ve babası sizsiniz. Bizdeki bu dosyanın içindeki evraklar da onu gösteriyor. O artık sizin evladınız.
Müdüre hanım doğru söylüyor karıcığım. Ayşe artık senin kızın. Sen onun annesisin. Hem de yasal annesi.
<laughs> Ne bileyim Fazıl, yine de aklıma getirmeden edemiyorum. Müdür hanım, diyelim ki anne ya da babası ortaya çıktı. Öyle bir durumda onlara bebeğin nerede olduğunu söyleyecek misiniz?
Rahat olun hanımefendi, kimseye hiçbir şey söylenmez. Ama tabii ki Ayşe'nin size verildiği kayıtlarımızda kalacak. Ama bunca yıllık tecrübeme dayanarak söylüyorum. Şimdiye kadar terk edilen hiçbir bebeğin ailesi gelip de aramadı. Hem arayacak olsa niye bıraksın ki, değil mi efendim?
Müdür hanım doğru söylüyor Feride. Evladına düşkün bir anne ya da baba neden onu terk etsin ki? Düşünme böyle şeyleri. Sıkma canını güzelim.
Kimsesiz bir yavruyu nüfusunuza alarak çok hayırlı bir iş yaptınız. Hem topluma hem de Allah'a karşı. Genellikle anasız babasız büyüyen çocuklarda psikolojik bozukluklar oluyor. Biz burada her ne kadar yavrulara bakıyor, sahip çıkıyor olsak da hiçbir zaman onlara ana baba sevgisini veremiyoruz, o şefkati gösteremiyoruz. Yukarıda Ayşe gibi yüzlerce çocuk var. Ah, ah. Keşke öteki çocuklar da sizin gibi aileler tarafından sahip çıkılsa, onları da birileri evlatlık alsa, sevgiyle, şefkatle büyütseler.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz müdür hanım. Ben Ayşe'yi kendi çocuğummuş gibi büyüteceğim. Yüreğimdeki bütün sevgi ve şefkati ona vereceğim. Topluma iyi bir fert olarak yetişmesi için elimden geleni yapacağım.
Hey Feride Hanım, ağır ol. Duygularına fren yap biraz. Yüreğindeki sevginin tümünü kızına verirsen biz ne olacağız? Bize ne vereceksin bakalım ha? <laughs>
Ah, Hayriye abla.
Buyur Gülistan.
Ruhum bunaldı, içim sıkılıyor. Biraz dışarı çıkmak istiyorum.
Dışarı mı? E, durup dururken bu da nereden icap etti kızım?
Lütfen Hayriye abla, buna ihtiyacım var. Bunaldım. Neredeyse bir ay oldu. Evinizden dışarı hiç adım atmadım.
E madem öyle ben de geleyim seninle.
Yo yo olmaz. Ben yalnız çıkmak istiyorum. Yanlış anlama abla. Ama yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Peki kızım, ne istersen onu yap. Yalnız geç kalma.
Hasan abiyle karısı Hayriye abla çok iyi insanlar. Ama öyle de olsa onlara bir çocuğum olduğunu ve çocuğumu sokağa attığımı söyleyemem. Beni ayıplarlar. Bir canavar gözüyle bakarlar bana. İşte o gece kızımı bıraktığım cami avlusu burası. <laughs> Ya Rabbim, nasıl yaptım böyle bir şey? Kendi canımı, kanımı nasıl bıraktım o gece buraya? Ne olur affet beni Allah'ım. Gülüm, biricik kızım. Ah, kim bilir nerede şimdi? Kim bilir kimin yanında, kimin evinde? Of Allah'ım, Allah'ım.
Yardımcı olabilir miyim hanım kızım? Ha?
Şey, hoca efendi siz misiniz?
Ağladığınızı gördüm de. Eğer bir yardımım dokunursa...
Yo yo, ağlamıyorum. Size öyle gelmiş olacak.
Her neyse. Yorgun ve üzgünsün. Hem burası çok soğuk. Gel şöyle içeriye geçelim.
Ha, gel. Şöyle otur bakalım şu iskemleye. Hı. Evet. Hadi bakalım, konuşmak ister misin?
Şey, konuşacak bir şeyim yok efendim.
Bak kızım, ağlamak insanın en doğal hakkıdır. Yalnız hanımlar değil, erkekler de ağlar. Az önce seni ağlarken gördüm. Eh, neden burada ağlıyordun bakayım ha?
Şey, evet ağlıyordum ama özel bir nedeni yok hocam. İçimden ağlamak geldi.
Bak ben bu caminin yirmi beş yıllık hocasıyım. Seni de ilk defa görüyorum. Kimsin? Nerede yatıp kalkıyorsun ha?
Hasret Şarkısı adlı oyunumuzun ikinci bölümünü dinlediniz. Üçüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.